Çalışmayı gören bir başka noktada Haber Global ekibinden. Dolayısıyla bir hasrete kulak verelim. Rıza Bey'le ilgili buradaki enkazdaki çalışmayla ilgili son notları bize Hasret aktarsın şimdi.
Tabii Senem Ilgaz, senin de bahsettiğin gibi o riskli binada bir hareketlilik vardı ama şu an için bizim ekiplerden edindiğimiz bilgiye göre binada bir oynama şu an için yok. Dolayısıyla ekipler yine aynı sayıyla çalışmalarına devam ediyorlar. Hızla zaman zaman da değişiklik yapılıyor. Yorulan ekip tekrar diğer ekiple yer değiştiriyor. İçeride tahmini olarak bulunan kişi sayısını da sorduk yine. 21 kişinin olduğu tahmin ediliyor. Çalışmalar enkazın farklı noktalarında devam ediyor. Özellikle bir diş muayenehanesi var. O noktada yine çalışmalar yoğunlaşmış durumda. Ekipler o noktada beton parçalarını gerek vinçlerle gerekse elleriyle kaldırıyorlar. Bir taraftan da yine bulunduğumuz noktada yakınları beklemeye devam ediyor. Yakınlarının bekleyişi sürüyor. Enkaza tabii bakacak olursak bir taraftan da çok sayıda daire var ve alt katlarda özellikle biz dükkanların olduğunu biliyorduk. Şu anda arama kurtarma köpekleri zaman zaman devreye giriyor. Yine dakikalar önce bir sessizlik olunması yönünde çağrı yapıldı. İş makineleri tamamen durduruldu. Bu ara ara yapılıyor. Her beton parçası vinçle kaldırıldıktan sonra bir can daha kurtarabilmek umuduyla bulunduğumuz noktada sessizlik çağrısı yapılıyor ve arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı ifadeleri tıpkı diğer enkazlarda olduğu gibi burada tekrarlanıyor. Ambulans, çok sayıda ambulans bulunduğumuz noktada bekliyor ve o enkazdan çıkarılan parçalar kimi ekipler elleriyle kaldırabildiklerini, gücünün yetebildiğini eliyle kaldırıyor ama kimisi kovayla, kimisi de çok ağır bloklar, beton parçalarıysa onlar da vinçler yardımıyla bulunduğumuz noktada kaldırılıyor. Birçok detay gözümüze çarpıyor enkazdan. Kitaplar, eşyalar, birçok eşya, battaniyeler, valizler, birçok bu binada yaşayan, enkaz altında kalan çok sayıda kişiye ait birçok detay bizim bulunduğumuz noktada gözümüze çarpıyor. Aynı zamanda tabii arama kurtarma ekiplerinin yanı sıra jandarma arama kurtarma ekipleri, AFAD ekipleri bu noktada çalışmalarını sürdürüyor. Yine AFAD'ın mobil koordinasyon merkezi var, tırı. Bu tırda çalışmalar planlanıyor sahada. Bir taraftan mühendisler, yan tarafta o riskli olan bina ile ilgili çalışmalarını sürdürüyorlar.
Aynı zamanda geniş güvenlik önlemleri var. Bölgeye tabii kimse alınmıyor. Çünkü çevrede hasarlı bir bina var. Dün yıkılma tehdidi olduğu için, tehlikesi olduğu için buradaki çalışmalara ara verilmişti. Ancak şu anda o tehlike kalktı ama güvenlik yine de elden bırakılmıyor. Çevresi güvenlik şeridiyle o binanın çevrildi. Sadece yetkili, görevli bu noktaya gelmesi gereken araçlar için izin veriliyor ve yaya geçişine de tamamen o etrafı kapalı o binanın.
Meri Doğanlar Apartmanı'nın önünde bunları anlatırken nefesini tuttu, bekledik. Meri öldü dediğinde burada hepimiz sevince boğulduk, sevinç gözyaşları.
Şunu yine söyleyelim, tahmini olarak 21 kişinin burada olduğu tahmin ediliyor. Benim buradan görebildiğim kadarıyla bakış açımda 4 farklı noktada ekiplerin yoğunlaştığını görüyoruz.
66. Saatteyiz. Cuma günü 14.51'de meydana gelen depremin üzerinden 66 saat geçti.
Onlardan biri bir diş muayenehanesine ait.
Ve bu 66 saatin 65.
Buraya geldiğimiz zaman biz bir kişi enkazda bekleyen bir kişiye sormuş.
saatinde bir mucize yaşadık ki 3 yaşında küçücük bir yavru 65 saat enkazın altında direndi, vazgeçmedi.
Kimi bekliyorsunuz siz burada diye sorduğumda kardeşimin diş muayenehanesi vardı, enkaz altında kaldı ifadelerini kullanmıştı.
Onu kurtarmaya gidenler de vazgeçmedi. Santim santim çalıştılar.
İşte o diş muayenehanesi üzerinde de çalışmalar yoğunlaştı.
İnce ince ona doğru ilerlediler. Canlarını tehlikeye atarak gittiler ve Melis'i oradan çıkardılar.
Çok sayıda iş makinesi bir taraftan enkazdan kopan parçaları hafriyat kamyonlarına dolduruyor.
İşte mutlu oldular. Enkaz başında bekleyen depremzedelerin yakınlarını umudu doldular ve ülkeyi Yatay olarak aldılar.
Biri giriyor, biri çıkıyor aslında bulunduğumuz noktaya araçların. Çok sayıda araç bu noktada görev yapıyor.
Çıktıkları ortamda sevince boğuldular.
Vinçler o ağır beton parçalarını kaldırıyorlar.
Biz Rıza Bey Apartmanı'ndayız.
Burada Bayraklı bölgesinde aslında baktığımız zaman en çok can kaybının yaşandığı apartman Rıza Bey Apartmanı.
Yayın noktamız burası ama daha fazla vakit kaybetmeden Doğanlar Apartmanı'na gidelim. Az önce de anlattım ya, Meri Doğanlar içerisinde diye depremzedeler yaşandı.
Bulunduğumuz noktada tabii çevrede de yine hasar gören binaları biliyoruz.
Neler oldu? Daha fazlasını şimdi Meri Akman.
Onlar tamamen boşaltıldı. Bir taraftan da gece boyunca tabii ailelerin umutlu bekleyişi vardı burada. Hava da tabii oldukça soğuktu. Gece ve sabah saatlerinde çok ayaz vardı. İzmir'de hava soğuktu. Onlar battaniyelerin altında enkazdan gelecek bir iyi haberi bu noktada beklemeye devam ediyorlar diyelim ve Rıza Bey Apartmanı'ndan sözü tekrar size bırakalım.
YouTube kanalımıza abone olun.